Herkese merhabalar. Bizim ülkemizde böyle şeyler satmaz, ilgi duymaz insanlar biliyorum ama yine de ben içimden geldiği için paylaşmak istiyorum. Normalde bizim ülkede ne satıyor? Ay, Fransa'dayım, çok güzel bir kahveci var, çok güzel bir kruvasancı var, mutlaka buraya gelmelisiniz diye böyle fotoğraf çekip paylaşmak çok satıyor. Ama her şeyi marka alınca çok havalı oluyor, çok cool oluyor. Ama ben tam tersine başka bir şey düşündüm ve onu paylaşmak istedim. Yine çok cimrisin diyecekler, diyenler olacak ama mantığı anlamak istiyorum değerli arkadaşlar. Ee, şu terliği, bu terlik tam benlik. Tamam, bu terliği ben e, şöyle bir şey. Ondan sonra e, şeyde bir tane e, ne onun ismi? E, zincir e, mağazada e, iki yüz liraya, yüz doksan dokuz liraya aldım. E, bunun aynısının bir markalısı var. O da üç bin lira. Ve ben bunu alınca yine çok sevdiğim bir dostum, ya o dedi, para var pul var, bu kadar da cimri olma, işte dünyaya bir kez gelmişsin, yemek lazım bilmem ne. Arkadaşlar ya, şu ayakkabıyı iki yüz liraya değil de iki bin beş yüz üç bin liraya alınca, şurada marka yazınca gerçekten biz yemiş mi oluyoruz parayı? Gerçekten biz değerli ve zeki, değerli, başarılı, akıllı mı oluyoruz? E, kendimizde farklı bir şey mi hissediyoruz? Ya vallahi ben hissedemiyorum arkadaşlar. Ben kendimde o zaman başka bir sorun hissediyorum. Diyorum ki benim beynimde bir sorun var ya. Bu aynı terlik, hani bu uzaya falan gitmiyor. Özelliği aynı. Şurada bir yazı yazıyor. Ya ben niçin aynı şeyi on iki on beş kat pahalıya alayım? Yok, bunu yapmayınca da ciddi bir mahalle baskısı görüyorsun. Ama işte e, para var, yiyemiyorsun, yaşamıyorsun. Ya böyle mi yaşanır arkadaşlar ya? Gerçekten yaşamak bu değil. Vallahi bunu Orta Doğu'da, bu coğrafyada evet yaşamak bu algılanıyor ama yaşamak bu değil arkadaşlar. Avrupa'da gidince görüyorsunuz ki adamlar böyle terlik giyiyor ama en güzel yemeği yiyor, en güzel konsere gidiyor, en güzel yerlerde geziyor, dünyayı geziyor ama terliği böyle, arabası böyle. Biz ama, ama o ayakkabı olmadan yaşayamayız, bu çanta olmadan yaşayamayız. Çok ilginç. Ondan sonra bir de eleştiriyorlar, adam yaşayamıyor, öyle yaşayamadıktan sonra parayı. Arkadaşlar yaşamak bu değil, vallahi değil ya. Başka şeyler yapıyorum, yemin ederim öyle yaşanıyor. Çok güzel şeyler yaparak yaşayabilirsin ama bunlara bu kadar para vererek değil ya. Bu gerçekten bizim ülkemizde ve bu coğrafyamızda olan bir saçmalık. Ee, yani kalite, neyin kalitesi olacak ya? Ya emin olun büyük ihtimalle aynı fabrikalarda üretiliyor bunlar. Biri <laughs> beş dolara üretiliyor Dior ve Armani haberindeki gibi ve bize bilmem yüz dolara satıyorlar. Öbürü de beş dolar üretip on beş dolara satıyor. Niçin ya? Niçin biz her şeyin üzerinde damgalısını almak zorundayız? Bana saçma geliyor. Sizle paylaşmak istedim. Ee, dalga geçenler olacaktır yine. Yaşayamıyor. Böyle yaşamak benim tarzım değil. Ve gerçekten böyle harcanan her paranın da ben vebali olduğunu düşünüyorum, biliyor musunuz? Yani dünyadaki bütün zulümlerde, ülkedeki bütün sıkıntılarda, her şeyde. Çünkü insanlar kolektif olarak böyle saçma sapan şeylere para harcadığı sürece Ülke borçlanıyor, cari açık artıyor. Ondan sonracığıma borcu olan bir insan istemediği işlerde çalışıyor. Borcu olan insan istemediği hayatlara zorlanıyor. Borcu olan ülke istemediği şeyleri kabullenmek zorunda kalıyor. Her şeyin temel nedeni böyle saçma sapan <laughs> beş liralık şeye markası var diye beş yüz lira verecek kafada olmamız. Dolayısıyla herkese aklı selime davet etmek istiyorum. Bu ülkenin saçma sapan aynı şeylere otuz kat pahalıya almaya alma lüksü yok. Umarım bunu herkes bir gün kafasına şey yapar ve uygulamaya başlar. Marka, logo hiç önemli değil arkadaşlar. Gerçekten kullandığınızda rahat ediyorsanız, yakışıyorsa, mutluysanız siz zaten değerlisiniz. O üzerinde yazan saçma şeylere ihtiyacınız yok. Sevgiler, saygılar.